Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Ersin USKUN, Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün sizlerle meslek hastalıklarını konuşacağız. Önce meslek hastalıklarının nedenleri, temel kavramlarla gireceğiz. Sonra bir aramız olacak. Ardından tanı, tedavi ve korunmayla devam edeceğiz meslek hastalıklarında. Ve meslek hastalıkları ile ilgili kavramları konuşacak olursak iş sağlığıyla başlamamız gerekiyor. İş sağlığı dediğimiz zaman çalışma hayatı ve sağlık ilişkilerini inceleyen bilim dalı karşımıza çıkıyor. Tıbbi ve teknik boyutu olduğu karşımıza çıkmakta. Tıbbi boyutunu iş hekimliği yapıyor. İş yeri hekimleri, diğer sağlık personeli bu işte görev alıyorlar ve sağlık gözetimiyle ilgili uygulamaları yapıyorlar. İş hijyenini ise iş hijyenistleri veya iş sağlığı güvenliği uzmanları yapıyor. Ortam faktörlerinin değerlendirilmesi, çalışma ortamının gözetiminden sorumlu oluyor bu meslek grubu. Tabii meslek hastalıkları deyince, iş kazaları deyince hemen aklımıza acaba çalışmak olumsuz bir şey mi, çalışmak sağlığı olumsuz yönde etkiliyor mu diye bir soru gelebilir aklımıza. Ee, tabii ki meslek hastalıklarını, iş kazalarını konuştuğumuz için olumsuzlukları konuşacağız. Fakat ben bu slaytta şunu hatırlatmak istiyorum. Çalışma hayatında çalışanlar bir takım faktörlerle karşı karşıya kalabilirler, risk faktörleriyle. O risk faktörlerini siz eğer çalışma ortamında kontrol edebilirseniz, dengeli olursa o zaman çalışmak aslında iyi bir şeydir. Sağlığa pozitif etki yapar. Ama siz eğer çalışma ortamındaki risk faktörlerini iyi dengeleyemezseniz o zaman çalışma yaşamına özel spesifik sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalırsınız. İş kazalarıyla karşı karşıya kalırsınız ya da mevcut olan hastalıkların daha olumsuz yönde etkilenmesine sebep olabilirsiniz. Bunlara işle ilgili hastalıklar diyoruz. İş sağlık ilişkisine baktığımız zaman aslında insanların sağlığını etkileyen iki temel faktör var. Bunlar bireysel özellikler ve çevresel özellikler. Bireysel özellikler kişinin yaşı, cinsiyeti, fiziksel yapısı, kişilik yapısı, genetik özellikleri, beslenmesi, kendi sağlık durumu, genel sağlık durumu nedir? Bunlara bakıyoruz. Bunlar bireysel özellikler, sağlığımızı etkileyen. Çevresel özellikler ise iş ortamındaki fiziksel, kimyasal, biyolojik, ergonomik ve psikososyal risk faktörleri. Fiziksel tehlikelere baktığımız zaman örneğin titreşim, lokal olarak, bölgesel olarak dolaşımın bozulmasına ve e, beyaz parmak, soğuk el, Raynaud fenomeni gibi hastalıklara sebep olabilir. Gürültü işitme kaybına neden olabilir fiziksel faktör olarak.
Aydınlatma, karanlıkta çalışmaya bağlı olarak iş kazaları meydana gelebilir. Çok fazla karanlıkta uzun yıllar çalışmaya bağlı olarak madencilerde gördüğümüz e, nistagmus dediğimiz, e, kömür işçileri nistagmus dediğimiz bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Yine radyasyon kansere neden olabilen bir fiziksel faktördür. Çok iyi bildiğimiz faktörlerden bir tanesi. Isı, nem, sıcaklık bunlar e, uygun koşullarda olmamak sebebiyle, çalışmamak sebebiyle ortaya çıkan bazı kazalara neden olabilir. Basınç, e, Kayzon hastalığı dediğimiz vurgun diye halk arasında bilinen bir sağlık sorununa sebep olabilir. Kimyasal tehlikeler iş ortamında birçok kimyasal faktörle birlikte çalışıyoruz. Çalışmakta çalışanlarımız da. Bunlar değişik şekillerde vücuda girebilirler. Ağız yoluyla, deri yoluyla, e, solunum yoluyla vücudumuza girebilirler ve sağlığımızı olumsuz yönde mutlaka etkileyeceklerdir. Bunların zehirli olanları var, tahriş, tahriş edici olanları var, toz şeklinde olanları var ki solunum yollarında bir takım rahatsızlıklara yol açıyorlar. Kimyasal faktörlerden başka biyolojik risk faktörleri var. Bunlar bakteriler, virüsler, mantarlar, parazitler, asalaklar, e, vektörler başka bir e, adıyla, bitkiler, hayvanlar. Bunları biyolojik risk etmenleri konumuzda ayrıca çok detaylı bir şekilde tartışacağız. Ama bugün burada değil. Psikososyal tehlikeler yine ayrı bir e, ders konusu olarak anlatılacaktır. Psikososyal tehlikelerde hani kabaca iş ortamında işte kişinin psikolojisini bozan e, monotonluk, işte aşırı iş yükünün olması gibi faktörler olarak karşımıza çıkmakta. Ergonomik tehlikeler, tekrarlayan hareketler, ağır kaldırma, e, çok fazla yük taşıma, ergonomik olmayan ortamlarda aletlerle çalışma gibi sebeplerle fiziksel olarak kişinin e, kas iskelet sisteminin etkilendiği faktörler. E, buradan anladığımız üzere bireysel risk faktörleri var, ortam faktörleri var ve bunlar kişinin sağlığını bir şekilde etkiliyorlar. Çalışanlarda bu sebeple bir takım sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Çalışanlarda görülen sağlık sorunları üç tip: genel sağlık sorunları, işle ilgili hastalıklar ve meslek hastalıkları. Tam da bu sırayla görülüyor. En çok genel sağlık sorunları, daha sonra işle ilgili hastalıklar, daha sonra da meslek hastalıkları görülmekte. Genel sağlık sorunları dediğimiz zaman kişinin bir e, toplumun ferdi olması sebebiyle yakalandığı hastalıklar. Başka bir ifadeyle aslında çalışma ortamının çok da e, etkili olmadığı e, hastalıklar bunlar. E, bir toplumda işte grip salgını çıkıyor, influenza salgını çıkıyor. E, sizin çalışanınız o toplumun ferdi olması sebebiyle o hastalığa yakalanabiliyor. E, dolayısıyla çalışma koşullarının çok da etkili olmadığı sağlık sorunları ve en çok onlar görülüyor. Sonra işle ilgili hastalıklar gelmekte. İşle ilgili hastalıklar çalışma ortamının bu hastalığın sebepleri arasında yer aldığı ama tek neden olmadığı hastalıklar. Başka bir ifadeyle çok fazla faktör var bu hastalıkları ortaya çıkartan. Çalışma ortamı bu faktörlerden yalnızca bir tanesi. Dolayısıyla bu hastalıklarda Çalışma koşulları hastalığın erken dönemde ortaya çıkmasına ve ağır seyretmesine sebep oluyor. Yani kişi bu işte çalışmasaydı da bu hastalığa yakalanacaktı. Fakat daha geç bir dönemde yakalanacaktı, daha hafif seyredecekti diyebiliyorsanız bu hastalıklar işle ilgili hastalıklardır. Meslek hastalıkları ise çalışma koşulları yüzünden ortaya çıkan, dolayısıyla hastalığın etkeninin mutlaka çalışma ortamında bulunduğu, etken varsa hastalık var, etken yoksa hastalık yok dediğimiz hastalıklar meslek hastalıklarıdır. Başka bir ifadeyle söyleyecek olursak, kişi o işte çalışmasaydı bu hastalığa yakalanmayacaktı diyebiliyorsanız bu hastalık meslek hastalığıdır. Şimdi meslek hastalıkları tabii mevzuatımızda tanımlanışı da önemli. Şöyle tanımlanıyor. Bir işçinin çalıştığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm koşulları yüzünden uğradığı geçici ya da kalıcı bedensel, ruhsal engellilik halleridir. Hastalık da olabilir bu. Ee, buradan anladığımız üzere belirli bir meslekte çalışmak sebebiyle ortaya çıkan hastalıklar meslek hastalığıdır diye kısaca tanımlayabiliriz. Yine temel kavramlardan bir tanesi meslek hastalığı ile ilgili bilinmesi gereken yükümlülük süresi. Ne demek yükümlülük süresi? Kişinin, çalışanın aktif olarak yaptığı işten ayrıldıktan sonra ne kadar uzun süre içerisinde o hastalık meslek hastalığı olarak ortaya çıkabilirse o süre yükümlülük süresidir. Buradan anladığımız üzere çalışanlar işten ayrıldıktan sonra da meslek hastalığı görülebilir ama bunun belli bir süresi var. Bu sürenin aşıldığı zamanlarda ortaya çıkan hastalıkları meslek hastalığı olarak kabul etmemiz mümkün değil. Neden önemli yükümlülük süresi? Çünkü işverenin bu hastalık üzerinde yükümlü olduğu süredir bu. Başka bir ifadeyle tazminat ödemesi gerektiği süredir eğer işverenin bir kusuru varsa. Bazı hastalıkların e, burada yükümlülük sürelerini görmektesiniz. Birçok meslek hastalığı var. Meslek hastalıkları listesinden bahsedeceğim. Orada e, göreceksiniz. Meslek hastalıkları listesinde her meslek hastalığı için yükümlülük süreleri belirtilmiştir. E, bunlardan örneğin benzen ayakkabıcıların çokça kullandığı bir maddedir. Bir çözücüdür. Aslında sanayide çok kullanılır. Bu çözücüye maruz kalan bireylerde kan kanseri en ileri aşamada görülür. Lösemi diğer adıyla. Ne zaman görülebilir? İşten ayrıldıktan sonra on yıl boyunca görülürse, on yıl içerisinde görülürse bu hastalık meslek hastalığıdır. Yani kişinin daha önce yapmış olduğu ve maruz kalmış olduğu benzene bağlıdır. Silikozis için de on yıl, silikozis silisyum dioksit yani kum tozuna maruz kalma sonucunda ortaya çıkan bir solunum yolu hastalığı, bisinozis pamuk tozuyla ortaya çıkan bir solunum yolu hastalığı.
Silikoziste on yıl, bisinoziste üç yıl işten ayrıldıktan sonra bu hastalıklar ortaya çıkarsa bunlar meslek hastalığıdır. Buradan anladığımız üzere her hastalık için yükümlülük süresi değişmekte. Peki bunu nasıl bileceğiz? Meslek hastalıkları listesinden. Mevzuatımızda yer alan meslek hastalıkları listesinden bir örnek görmektesiniz slaytta. Bu slaytta D grubu meslek hastalıklarından dördüncü grubu görüyoruz. Mesleği gereği enfeksiyon hastalıklarına yakalanabilecek kişilerde görülen hastalıklar bunlar. Viral hepatit ve tüberküloz için bakın orta kolonda e, yükümlülük süresi yer almakta. E, bu hastalıklar için işten ayrıldıktan sonra bu kadar süre sonra içerisinde meydana gelirse bu hastalık, bu bir meslek hastalığıdır. Hangi işlerde çalışmak sonucunda ortaya çıktığı da meslek hastalıkları listesinde sağ tarafta bize göre yer alan kolonda görülmekte. Bir başka süre, yine meslek hastalıkları ile ilgili önemli bir kavram, maruz kalım süresi veya maruziyet süresi olarak da geçmekte. E, temas edilen süre anlamında da kullanılabilir Türkçe e, karşılığı olarak. Bu şu demek: çalışma ortamında bir takım risk faktörleri var. Bu etkenlerle siz karşılaşıyorsunuz ama hemen o etkenle karşılaştıktan sonra meslek hastalığına yakalanmıyorsunuz çalışan olarak. Belirli bir süre o etkene maruz kalmanız gerekiyor. İşte bir meslek hastalığının ortaya çıkması için o etkenle karşılaşılması gereken en kısa süre nedir diye soracak olursanız işte o maruz kalım süresidir, maruziyet süresidir. Maruziyet süresi mevzuatımızda yalnızca iki grup hastalık için tanımlanmıştır. Diğerleri için tanımlanmamıştır. Bunlardan bir tanesi gürültüye bağlı olarak ortaya çıkan işitme kaybı ki çok gürültülü ortamlarda seksen beş desibelin üzerinde gürültüye maruz kalıyorsa eğer çalışan otuz gün içerisinde gelişebilir. Çok kısa sürede gelişebilir. Eğer seksen beş desibelin altında ama yine de gürültülü bir ortamda çalışıyorsa iki yıl içerisinde en az iki yıl maruz kalma sonucunda kişide işitme kaybı görülebilir. Tozlu ortamlarda çalışmayla ilgili ortaya çıkacak meslek hastalıkları için ise üç yıl süreyle bu toza maruz kalması gerekir. Bunlar maruz kalım süreleri sosyal sigortalar sağlık işlemleri tüzüğünde tarif edilmiş. Meslek hastalıklarının tabii nedenlerini konuşurken aslında sınıflamayla konuşmak lazım. Sınıflamalar e, kitaplara baktığınızda çok farklı şekillerde karşınıza çıkabilir. Etkene göre sınıflama, işte fiziksel, kimyasal, tozlara bağlı, ergonomik nedenler gibi e, sınıflandırılabilir. Etkilenen sisteme göre sınıflandırılabilir. Vücutta ne kadar sistem varsa o kadar sistemin de meslek hastalığı olabilir dolayısıyla bu sınıflamada. Ya da mesleklere göre sınıflandırabilirsiniz. Ne kadar meslek grubu varsa o kadar da meslek hastalığı vardır.
Bizim için önemli olan hangisidir? İş sağlığı eşittir mevzuat. Buradan anladığımız üzere mevzuattaki sınıflama bizim için çok önemli. Mevzuatta nasıl sınıflanıyor? Hangi mevzuatta? Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranları tespiti işlemleri yönetmeliği. Bu yönetmelikte beş grupta sınıflandırılmıştır meslek hastalıklarımız ülkemizde. Şunu da hemen söyleyeyim, her ülkenin meslek hastalıkları listesi farklı. Buradan onu anlıyoruz. Bizim ülkemizin meslek hastalıkları listesinde beş grupta A grubu, B grubu, C grubu, D grubu ve E grubu meslek hastalıkları var. A grubu meslek hastalıkları kimyasal nedenlere bağlı olarak ortaya çıkan meslek hastalıkları. B grubu mesleki deri hastalıkları, C grubu mesleki solunum sistemi hastalıkları, diğer adıyla pnömokonyozlar. D grubu mesleki bulaşıcı hastalıklar ve E grubu mesleki olarak ortaya çıkan ve fiziksel etkenlerle ortaya çıkan meslek hastalıkları. Ülkemizde en çok bildirilen meslek hastalıkları grubu istatistiklerde paylaşacağım ama hemen burada yeri gelmişken söylemek istiyorum. C grubu meslek hastalıklarıdır. Tozlara bağlı olarak ortaya çıkan e, solunum yolu hastalıkları ülkemizde e, çokça bildirilmektedir. Çokça görülmektedir demediğimi fark ediyorsunuzdur. Çünkü görülmekte olanla bildirilen ülkemizde maalesef farklı. Bildirilenlere baktığımızda, istatistiklere baktığımızda C grubunun öne çıktığını görüyoruz. Rakam rakam da söyleyeceğim. Burada daha detaylı meslek hastalıkları listemizi görmektesiniz. A grubunda yirmi beş tane başlık var, alt başlık var. Bunların da alt başlıkları var. İşte arsenikle, berilyumla, karbon monoksitle, kadmiyumla, civayla meydana gelen meslek hastalıkları şeklinde sınıflandırılmakta. B grubunda mesleki deri hastalıklarını görmektesiniz. O iki grupta mesleki kanserler ve kanserler dışında kalan diğer deri hastalıkları olmak üzere. C grubunda altı tane meslek grubu görmektesiniz. Pnömokonyozlar grubunda. İşte silikozis, silikotüberküloz, asbestozis gibi hastalıklar C birde. Alüminyum ve bileşikleriyle ortaya çıkan hastalıklar C ikide, sert metallerle ortaya çıkan hastalıklar C üçte, Thomas cürufuyla olan hastalıklar, bu çelik üretiminde ortaya çıkan bir toz Thomas cürufu. Aslında gübre olarak da kullanılan bir yan ürün, fakat çalışanlarınız buna maruz kalırsa solunum sistemi hastalıkları ortaya çıkabiliyor. Mesleki bronşiyal astım C beşte ve pamuk tozuyla ortaya çıkan, ülkemizde pamuk da üretiliyor, tekstil oldukça gelişmiş tekstil fabrikalarımız var, iplik yapıyoruz, dokuyoruz değil mi? Bu, bu nedenle görülen bir hastalık bisinozis C altıda yer almakta. D grubunda mesleki bulaşıcı hastalıklar, biyolojik risk etmenlerine bağlı olarak ortaya çıkan hastalıklar bunlar. Birinci grupta helmintiyazis var. Bunlar kancalı kurtlar, kabaca Türkçe söyleyecek olursak. Tropikal hastalıklar var D ikide. D üçte hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklar ki bunlara biz e, zoonozlar diyoruz. Ve mesleği gereği enfeksiyon hastalıklarına maruz kalan kişilerin hastalıkları, meslek hastalıkları örneğinde gösterdiğim slaytta hatırlayacaksınız. D dört grubunda iki hastalık vardı: viral hepatitler ve tüberküloz.
Fizik etkenlerle ortaya çıkan meslek hastalıkları ise yedi alt başlıkta sınıflandırılmış. Radyasyona bağlı olarak ortaya çıkanlar, enfraruj ışınları ile ortaya çıkan katarakt, gürültü sonucunda ortaya çıkan işitme kaybı, hava basıncındaki ani değişikliklerle ortaya çıkan Kayzon hastalığı, vurgun dediğimiz hastalık ve hastalıklar grubu, titreşim sonucu eklemlerde, kemiklerde, kas iskelet sisteminde ortaya çıkan hastalıklar yine E grubunda. Eklemlerde ortaya çıkan aşırı yüklenme ile ilişkili hastalıklar E altıda ve maden işçilerin nistagmusu karanlığa bağlı olarak ortaya çıkan bir hastalık olduğu için dolayısıyla aydınlatma ile ilgili faktörden ortaya çıkan bir hastalık olduğu için E grubunda, yani fiziksel etkenlerle olan meslek hastalıkları grubunda yer almakta. Bunların da alt başlıkları var. Gördüğümüz üzere birçok meslek hastalığı var. Meslek hastalıkları listemizde nedenlerine göre, bir kısmı nedenlerine göre, bir kısmı e, görülen sisteme göre, örneğin mesleki deri hastalıkları sisteme göre bir sınıflama. Ama kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları etkene göre yapılan bir sınıflama. Buradan anladığımız üzere mevzuatımızdaki meslek hastalıkları sınıflaması karma bir sınıflama. Şimdi biraz işle ilgili hastalıklardan bahsetmek lazım. İşle ilgili hastalık Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanmış ve Türkçe'ye çevrilmiş olduğu için biraz devrik bir cümle olarak tanımlanmakta ama iş sağlığı ile ilgili hangi kitabı açıp bakarsanız bu şekilde tanı-, tanımlandığını görürsünüz. Yalnızca bilinen ve kabul edilen meslek hastalıkları değil, fakat oluşmasında ve gelişmesinde çalışma ortamındaki faktörlerin önemli bir risk oluşturduğu hastalıklardır şeklinde tanımlanmakta. Neden önemli meslek hastalıkları ve işle ilgili hastalıkların ayrımı? Çünkü hukuksal e, açıdan önemli. Meslek hastalığı olduğu zaman ayırıcı tanıyla çalışma ortamındaki etkenler yüzünden ortaya çıktığı için e, bir yükümlülük süresi var. Dolayısıyla işverenin bir yükümlülüğü var bu hastalıklar üzerinde. Ama işle ilgili hastalıklar dediğimiz zaman aslında çalışma ortamındaki bir takım faktörler de bu hastalığın ortaya çıkmasında etkili, fakat tek başına etkili olmadığı için işle ilgili hastalıklar üstelik toplumda da görüldüğü için işverenin çok da fazla bir sorumluluğu yok. Ayırmanız zaten çok mümkün değil çalışma ortamından mı kaynaklanıyor bu faktör? Çünkü bireysel ve diğer çevresel faktörler çok daha fazla rol oynuyor bu hastalıklarda. Peki işle ilgili hastalıklar nelerdir diyecek olursak, hani en çok görülenlerini görmektesiniz slaytta. Koroner kalp hastalıkları, yani kalbin beslendiği damarlarda meydana gelen tıkanmalarla görülen hastalıklar. Kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, yani solunum yollarında tıkanmayla giden, bu tıkanmanın sebebi birçok olabilir, sigara içiyor olabilir, başka bir ortamda tozla e, temas ediyor olabilir kişi. Çok sık kronik e, solunum yolu enfeksiyonu geçirmiştir. Bu kişi kronik obstrüktif akciğer hastalığına yakalanabilir. Ama çalışma ortamında bir de tozla çalışıyorsa işte size işle ilgili hastalık.
e, ortaya çıkar. Kas iskelet sistemi hastalıkları da yine, e, sık görülen işle ilgili hastalıklar arasında, e, yer almakta. Burada, e, meslek hastalıklarının görülme sıklığını görmektesiniz. Dünyada, e, ki verilere baktığınızda bin çalışan başına yaklaşık dört ila on iki tane meslek hastalığı bildirildiğini görüyoruz. Ortalama bin çalışan başına sekiz tane meslek hastalığı bildiriliyor bir yılda. Peki Türkiye'de nasıl diye soracak olursanız bizde yüz bin çalışan başına yedi tane meslek hastalığı bildiriliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Buradan anladığımız üzere kayıtla ilgili sıkıntılar var, meslek hastalığının tanı koyulmasıyla ilgili sıkıntılar var. Ee, üstelik dünyada daha çok fiziksel etmenlere bağlı olarak görülen hastalıklar, kas iskelet sistemi hastalıkları görülürken bizde bildirileni söyleyecek olursak pnömokonyozlar, yani solunum sistemi hastalıkları görülmekte. Bakın bu slaytta yıllara göre, e, istatistik rakamları görmektesiniz. Bildirilen meslek hastalıklarını. E, slide, yani şekle sığmıyor ama iki bin on beş yılı için söyleyecek olursak beş yüz on tane vaka bildirilmiş. Son rakamdır Türkiye için. iki bin on altı verileri iki bin on yedi Mayıs'ta yayımlanacak. O yüzden şu anda iki bin on altıda ne kadar meslek hastalığı görüldü onu bilmiyoruz. iki bin on beş yılı için beş yüz on vaka bildirilmiş. Hiç meslek hastalığından ölüm bildirilmemiş. Ee, olabilir mi? Olamaz. En iyi ihtimalle Türkiye'de otuz bin vaka bildirilmesi gerekir. Sadece sigortaları dikkate aldığınızda, e, en büyük rakam olarak da tüm çalışanları dikkate aldığınızda üç yüz bin vakanın bildirilmiş olması gerekir. üç yüz bin nerede? beş yüz vaka nerede? Nasıl dağılıyor bu beş yüz vaka? beş yüz on vaka, e, diye soracak olursanız bunların bir kısmı yaklaşık yüz otuz altısı hastalığa yakalandığında zaten işten ayrılmış durumda. O nedenle, e, sistemlere göre sınıflandırma yapılmamış. Diğerlerinin dağılımına baktığınızda birinci sırada solunum sistemi hastalıklarının görüldüğünü, ikinci sırada kas iskelet sistemi hastalıklarının görüldüğünü, üçüncü sırada mesleki işitme kayıplarının görüldüğünü, sonra karpal tünel sendromu dediğimiz bir kas iskelet sistemi, e, el bileğinde görülen bir sağlık sorununun görüldüğünü görüyoruz. Başka kas iskelet sistemi diğer hastalıkları, deri hastalıkları, göz, anemi, kansızlık, enfeksiyonlar, üriner sistem hastalıkları. Bir de listede olmayanlar var, doksan dokuz tane. Ee, şimdi dedik ki biz meslek hastalıkları listesi önemli. Bir hastalığa meslek hastalığı diyebilmeniz için çalışma ortamında etkenin bulunması, o etkenin sağlığı bozacak boyutta olması ve kişinin de o boyuttaki, o miktardaki riske maruz kalması, başka bir ifadeyle çalışma ortamında çalışmış olması gerekir. Başka meslek hastalığı olması için Meslek hastalıkları listenizde o hastalığın bulunması gerekiyor mevzuatınızda. Ha, diyelim ki meslek hastalıkları listesinde yok. O zaman Yüksek Sağlık Şurası'na başvuru yapılıyor. Ee, gerçekten iş yeri hekimi ya da çalışan o işte çalışmak sebebiyle bu hastalığa yakalandığını düşünüyorsa Yüksek Sağlık Şurası'ndan görüş soruluyor. Yüksek Sağlık Şurası derse ki evet bu meslek hastalığıdır, listede olmasa dahi e, meslek hastalığı olarak kabul edilebiliyor. İşte burada doksan dokuz tane vaka e, iki bin on beş yılında meslek hastalığı olarak tanınmış listemizde olmadığı halde. Meslek hastalıkları verilerine bir kez daha baktığımızda başka bir boyuttan bakıyoruz bu kez. İş kazaları ile meslek hastalıkları bir pastanın parçalarıysa eğer nasıl görülmeleri gerekir? Daha çok meslek hastalıklarının görülmesi gerekir bir ülkede. Elbette iş kazaları da görülecek ama bütünün parçaları ise bunlar, meslek hastalıklarının iş kazalarına göre daha çok görülmesi gerekir. Siz eğer verilerinizi iyi kaydediyorsanız, gerçeği yansıtıyorsa ki dünyadaki dağılımı bu pastada gördüğünüz, pasta grafikte gördüğünüz gibi. Peki Türkiye'de nasıl? Türkiye'de böyle. Neredeyse tamamı iş kazaları. iki bin on beş yılında iki yüz kırk bir bin beş yüz kırk yedi tane iş kazası bildirilmiş, kaydedilmiş. Buna karşılık beş yüz on meslek hastalığı olduğu için birbirine oranladığınızda meslek hastalıklarının ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. yüz binde iki ve iş kazalarının ne kadar e, yüksek olduğunu, yüzde doksan dokuz nokta sekiz olduğunu görüyorsunuz. Bu şunu gösteriyor. Kayıtta sıkıntı var. Yani iş kazalarını çok fazla kaydediyorsunuz, çok fazla değil. Elbette olanı kaydediyorsunuz. Aslında bunlar da buzdağının görünen kısmı. Kaydetmedikleriniz de var, kaçırdıklarınız var. İş kazası olarak bildirilmeyenler var. Ona rağmen meslek hastalıkları o kadar az tespit edilip, o kadar az meslek hastalığı halinde istatistiklere yansıyor ki tablo bu. Bu iki, iki grafiği bir öncekine döneceğim. Yan yana koyduğunuzda ve uluslararası platformlarda tartıştığınızda e, sıkıntı ortaya çıkıyor. Yani siz diyorlar meslek hastalıklarını halletmişsiniz, bitmiş, sorun yok, bize de öğretin biz de yapalım diyor gelişmiş ülkeler. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle kabaca meslek hastalıklarının nedenleri, sınıflamadaki yeri, sınıflamaya göre etkilediği sistemlere göre e, bir giriş yapmış olduk meslek hastalıkları konusuna. Biraz dinlenelim, ardından e, meslek hastalıklarının korunması ile ilgili bilgileri paylaşacağım.